Hazırladığımız tableti içerisine atıyoruz. Şimdi sifonu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi kendini temizleyen çok etkili bir klozet temizleme tableti tarifi vereceğim. Şimdiki vereceğim tablet tarifiyle klozetiniz ne kadar sararmış, kararmış, kireçlenmiş olursa olsun ovalamadan, fırçalamadan zahmetsiz bir şekilde temizleyebilirsiniz. Klozet temizlemeden size önceki halini biraz daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi içerisi oldukça sararmış ve kireçlenmiş. Temizleyeceğimiz klozet bu şekilde. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen tableti yapalım. Öncelikle bir yemek kaşığı limon tuzunu öğüterek toz haline getiriyoruz. Bir yemek kaşığı yeterlidir. Bunun üzerine bir kalıp herhangi bir sabunu rendeliyoruz. Bu kadar yeterlidir. Bir yemek kaşığı karbonat, 5-10 damla lavanta yağı. Bu normal marketlerden aldığımız klozet tableti. Bunu da karışıma hem renk vermesi için hem de klozette oluşacak kireç ve sarı lekeleri önlemek için bir miktarda bundan rendeleyeceğim. Sifonu çektiğinizde hem renk verir, kokusu da güzel, hem de klozette kireç ve sarı lekelerin oluşmasını önler. Bu kadar yeterlidir. Homojen bir kıvam alması için çok az bir şey limon sıkacağım. Limon yoksa sirke de olur. Sadece sabunu yumuşatmak için. Daha sonra güzelce karıştırıyoruz. Şimdi iki farklı tablet yapacağım. Nasıl kullanacağımızı da göstereceğim. Çok sulu olmamasına dikkat edin. Katı olsun. Katı olsun ki tablet yapabilirsiniz. İçine rendelediğimiz bu tableti iyice ezin. İçerisine dağılsın karışımın. Karışımın içerisine iyice dağılması lazım.
İyice karıştırdıktan sonra şimdi küp küp tablet yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki farklı tablet yapıyoruz. Biri klozetin şu aparatı için. Bir kapatalım. Oluyor mu? Şimdi bu büyüklükte 1, 2, 3, 4 tane yapacağım. Evet, 4. Kapağını kapatıyoruz. Taşan fazlalıkları temizleyin. Bunu normal klozetin kenarına takmak için. Şimdi bir tane büyük yapacağım. Tenis topu büyüklüğünde. Şöyle gördüğünüz gibi bu büyüklükte. Yalnız böyle küp küp yaptığınızda çocukların ulaşamayacağı bir yerde dursun. Şimdi klozet temizleyelim. Hazırladığımız bu tabletleri klozet temizliğinde nasıl kullanıyoruz? Birincisi, eğer klozetin içerisini hiç fırçalamak falan istemiyorsanız hazırladığımız bu tabletleri aparatıyla birlikte klozetin kenarına bu şekilde takarsınız. Her sifonu çektiğinizde içerisindeki kireç ve sarı lekeler yumuşayarak çözülür ve klozet kendi kendini temizlemiş olur. İkinci yöntem, ben onu bekleyemem, hemen klozet temizlensin istiyorsanız diğer hazırladığınız tableti içerisine atıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen köpürmeye başladı. Klozetin içerisindeki kireç ve sarı lekeler yumuşayıp çözülmesi için bunu yaklaşık 1-2 saat bu şekilde bekletiyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık buna 1-2 saat dokunmayacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saat bekledikten sonra şimdi sadece klozetin fırçasıyla fırçalıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Klozetin içerisini temizledikten sonra hazırladığımız diğer tabletleri de klozetin kenarına takıyoruz. Her sifonu çektiğimizde içerisine lavanta yağı olduğu için etrafa güzel bir koku yayar. Hem de kireç ve sarı lekelerin oluşmasını önler. Klozet kendi kendini temizlemiş olur. Şimdi sadece klozetin fırçasıyla fırçalıyoruz.
Gördüğünüz gibi hem de içerisinde renklendirici olduğu için mavi bir renk oluyor. Şimdi sifonu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Hazırladığımız diğer tabletleri de klozetin kenarına takıyoruz. Tabletin içinde limon tuzu olduğu için klozetin içerisinde kireç ve sarı leke oluşmasını önler. Şimdi sifonu çekiyoruz. İçerisinde lavanta yağı olduğu için çok da güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi suyun rengi de masmavi oluyor. Tabletin içerisine sabun karıştırmamızın nedeni de tabletlerin çabuk erimemesi için. Sabun yumuşadıkça daha da rengini verir, daha da su masmavi olur.
Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.